Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün en kolay şekilde nasıl duşakabin ve banyo temizliği yapıyorum bunu göstereceğim. Daha önce tabii ki de birçok ürün denedim ama hiçbirinden tamamen memnun kalmadım. Bildiğiniz gibi beyaz sirke, karbonat, limon tuzu gibi şeyleri eritip karıştırıp kullandım. Bunlar da tamamen bir çözüm olmadı. Yani biraz zor bir temizlik oldu onlarla birlikte. Daha sonra bulaşık parlatıcısı kullandım. Bu da güzel temizliyor ama gerçekten istediğim bir temizlik olmuyor. Yine lekeler kalıyordu. O yüzden ben de araştırdım. Genel olarak Cif'in ürünlerini çok seviyorum. Ve dedim bir de Cif'in banyo ve kireç temizleyicisini kullanayım. Gerçekten harika bir ürün. Bunu hep birlikte göreceğiz. Banyomu nasıl temizliyorum? Ne kadar kolay bir şekilde temizliyorum. Bunları da göstereceğim. O halde banyoyu temizlerken hangi malzemeleri kullanıyorum ve hangi deterjanları kullanıyorum? Şimdi onları göstermekle başlayalım. Evet, öncelikle hiçbir zaman vazgeçemediğim Cif'in krem temizleyicisini kullanıyorum. Özellikle lavaboları ovarken ve mutfağımda aşırı derecede kullandığım bir ürün. Bunu da mutfağımda ayrıntılı göstereceğim. Cif'in jel tüm yüzeyler için çamaşır suyu etkili ama kesinlikle ve kesinlikle üzerinize bulaştığında asla bir renk akımı veya hiçbir şekilde zararının olmadığı bu ürünü kullanıyorum. Bundan da kesinlikle çok memnunum. Özellikle mutfak tezgahımda ve gördüğünüz gibi şu aralardaki lekeler için çok severek kullandığım bir ürün. Ve Cif'in bu Power Banyo Su ve Kireç Temizleyicisini duşakabinimi temizlemek için kullanacağım. Şöyle bir tane süngerim var. Bu sünger gerçekten çok güzel oluyor. Tamamen bir temizlik için birebir. Şöyle bir tane normal bir bezim. Şöyle mikrofiber cam bezim var. Kurulamak için ve parlatmak için. Şöyle bir tane de sarı bezim var. 2 adet de eldivenim mevcut. Bu şekilde o zaman şimdi biz temizliğimize başlayalım. Normalde ben duşakabin temizliğimi 3 günde 4 günde bir yapıyorum ama bu sefer bilerek bir haftayı geçirdim. Ben tamamen sonucu görmeniz açısından birazcık fazla bir şekilde beklettim. Nasıl çıktığını görmenizi istedim. Şu şekilde banyomun içine de haftada bir kere çok az miktarda çamaşır suyu döküyorum. Ben videoya başlamadan önce döktüm ki hemen etkisini yapsın, temizliğim kolay bitsin diye. Şu şekilde fırçaladım biraz da tabii temizlenecek, daha su dökülmedi. O zaman başlayalım. Şöyle bir tane yeşil bezimi alacağım. Öncelikle duşakabinimi baştan ayağa bir kirini, tozunu alalım. Daha sonra deterjanımızı sıkarsak daha güzel etki olur. Hem de biraz nemlenmiş ve ıslanmış olur. Gördüğünüz gibi genel olarak temizliğini yaptım. Şimdi Cif'i kullanma zamanı.
Bu ürünü gördüğünüz gibi sadece duşakabinde değil, normal duvarlarda da kullandım. Yani normal banyolarda da kullanabilirsiniz. Beğeneceğinizi umuyorum. Bu şekilde bir 3-5 dakika bekleteceğim. Daha sonra da süngerle sileceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir süre ovdum. Bayağı güzel temizlendi. Şimdi içeriği duru suyla temizleyeceğim. Ama dışını normal bezle sileceğim ve kurulayacağım. Çünkü dediğim gibi banyomun içinin su olmasını çok fazla sevmiyorum. İçine de çamaşır suyu kullandığımı söylemiştim. Çamaşır suyu biraz zararlı olduğunu biliyorum. Ama ne denediysem gerçekten o beyazlığı yakalayamadım. Eğer sizin bildiğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlara belirtirseniz benim için de çok güzel olur. Hem de videomda denemiş ve ben de size önermiş olurum bu sayede. Şimdi duşakabinimin içini yıkayalım. Evet, içerisini çekçekle temizledim. Dışarıyı da şöyle şu bezle birlikte sildim bayağı bir. Şimdi de şu şekilde cam kurulama bezimle tekrardan parlatacağım ve kurutacağım. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Bu duşakabinlerin yüzeyi özel kaplama olduğu için çamaşır suyu falan çok fazla sakın kullanmayın. Yani böyle çıkmayan kireç lekesi olur. Bunlar için artık biraz ağır deterjan kullanmak gerekebiliyor. Mesela uzun zamandır yıkanmamış oluyor ve ne dökerseniz, ne kullanırsanız kullanın çıkmıyor lekeleri. Bunun için böyle arada bir kullanabilirsiniz ama kesinlikle dikkatli olmalısınız. Çünkü bunların yüzü özel kaplama olduğu için zamanla aşınıyor ve bu şekilde olursa, zarar görmemiş olursa 4 günde bir, 3 günde bir, bir haftada bir temizleseniz de hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi şu şekilde bezimle camları tamamen kurulayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bütün duşakabinim ışıl ışıl oldu. O eski halinden eser yok şimdi diyeceğim. Şöyle yakından da göstereyim isterseniz, görüyorsunuz. Hiçbir şey kalmadı. Şu şekilde gördüğünüz gibi her şey pırıl pırıl. Ben normalde bütün evimin musluklarını da bu cifle temizliyorum. Günlük temizliklerimde sürekli kullanıyorum. Su lekelerini zaten çoğumuz sevmiyoruz. O yüzden de ben memnunum. Haftada bir kez şu şekilde cifin çamaşır suyu olanı döküyorum. Ve üzerine de şu şekilde cifin krem olanından döküyorum. Süngerimi bir güzel yıkadım. Şu şekilde. Haftada bir gösterdiğim çamaşır suyuyla temizliyorum. Ama her gün bu cifle bu şekilde bu lavaboyu ovuyorum. Musluğuma tabii yine bu ürünü kullanıyorum. Musluklarımı. Mutfakta da kullanıyorum. Diğer bütün musluklarımda kullanıyorum.
Evet, banyomun son halini de bu şekilde göstermek istedim. Gördüğünüz gibi her yer pırıl pırıl oldu. O kadar güzel kokuyor ki. Ben yerleri Viledayla temizledim. Viledanın içine de birazcık yumoş koyuyorum ve banyo temizliğinden sonra harika bir koku oluyor. Ben banyoyu çok fazla böyle çiçekli böcekli sevmediğim için sade halılar kullandım. Şu şekilde iki tane yolluk kullandım. Şunu kız kardeşim almıştı, bir tek o renkli. Tabi ileride fikrim değişir mi orasını bilmiyorum. Belki banyonun renklerinden kaynaklıdır. Böyle lavabonun üzerine de bir şeyler koymayı sevmiyorum. Çünkü su lekesi oluyor. Bu lavabolar için uygun olmuyor. Tabi şurada bir raf olsaydı rafıma dizebilirdim. Dolaplarım bile parladı resmen. Bir videomun daha sonuna geldik. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. İnşallah siz de severek izlersiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı görüş ve önerileriniz de varsa ya da beğendiyseniz videomu bunu da aşağı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.